Bir Müslüman kadın olsun erkek olsun saçlarını siyah boyayla boyarsa tepeden tırnağa cehenneme gider. Haram işlemiş olur. Kadın olsun bak saçın hakkında hüküm var. Saçları hakkında. Bir Müslüman kadın olsun erkek olsun kaşlarım daha güzel olsun diye kaşlarını cımbızla yolar inceltir, kısaltır kaşlarıyla oynarsa dört mesele göre vallahi cehenneme gider. Haram işlemiş Bakın kaşınızın hakkında Allah'ın hükmü var. Saçınızın hakkında Allah'ın hükmü var. tırnaklarınızın hükmünde Allah'ın hükmü var. Bir kadın tırnaklarına oje, oje yaparsa o malum maddeyi, zinet maddesi, süslenme maddesini, oje'yi yaparsa tırnaklarının üzerine ince bir kaplama yapmış olur. Kaplama. Oje kına gibi boya değil, kaplamadır. Kaplama. Yani tırnağın üzerine ojeyi çeken kadın gelecektir ki parmaklarına su döküldüğü zaman o oje suyun tırnağına temasını önleyecektir. Tırnaklarına suyu değdiremeyecektir. Tırnakları ojeliyken banyoya girip gusül abdesti alsa gusül sahih sahih değil, caiz değil. O halde bin defa yıkansa cünüplükten çıkmaz. Sokakta dolaşırken cünüp dolaşır. Allah'ın lanet altında kalır.